PTT 1. Lig takımlarından Altınordu'nun Bolu'da kampı devam ederken artan hava sıcaklığı ve antrenman temposu futbolculara zor anlar yaşatıyor. Yeni sezon hazırlıklarının ilk etabını Karacasu beldesinde bulunan bir otelde sürdüren PTT 1. Lig'in İzmir ekibi Altınordu'nun artan hava sıcaklığıyla birlikte antrenman temposu da arttı. Altınordu Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu günde çift antrenman yaptırırken oyuncularının motivasyonunu da üst seviyelerde tutuyor. Eroğlu gazetecilere yaptığı açıklamada şunları aktardı.
Yani burada 5 günlük sürecimiz gayet iyi. Uyum sorunu zaten sıkıntı yaşamıyoruz bu anlamda. Geçen seneden büyük bir oyunculuğu %90'ı buradalar. Aramıza yeni katılan oyuncularımız var. Geçen sene elde ettiğimiz başarıyı devam ettirmemiz gerekiyor. Bize göre başarı tabii ki, yani son haftalarda çıkış ama bu sene ligin zor olduğunu biliyoruz. Bunun için de çok daha fazla çalışmamız gerekiyor. Genç bir ekibiz. Yaş ortalamamız 22,5. Bunun farkındayız ama bu açığımızı takım olmak, bir sistemimizi yarattık zaten. Takım olmak, birlikte oynamak, hücumda da savunmada da birlikte mücadele etmek ve yüksek tempolu oynamak bizim en büyük gücümüz olacak. Yani bunun için çalışıyoruz. Zaten hem yetiştirici hem yarışmacı bir kulüp hüviyetindeyiz. Buna devam ettireceğiz.
Altınordu gibi Elazığspor da yeni sezon hazırlıklarını ilimizde sürdürüyor. Elazığspor Başkanı Selçuk Öztürk, eksik gördüğümüz yerlere 3 transfer daha yapmayı planlıyoruz dedi. Öztürk sözlerine şöyle devam etti.
İyi yani şu ana kadar iyi toparladık. Transferlerde hızlı hareket ettik. Her geçen gün de takım kendini yavaş yavaş buluyor. Zaten birkaç transferimiz kaldı. Onları da bitirirsek rahatlayacağız.
Kaç oyuncu geldi şimdiye kadar?
Şu ana kadar 6 geldi.
6. Kaç yabancı var?
Şu an 5 yabancım var.
5 yabancı var.
Aha.
Yabancı transfer bitti.
Yo, devam edebiliriz. Zaten geçen yıldan bir yabancı oyuncum vardı. 4'te yeni takviye yaptık. Belki bir yabancı oyuncu da alabiliriz.
Kaç transfer kaldı demiştiniz?
Yani şu anda 3 civarında bizim gördüğümüz eksiklerle bir yabancı oyuncu alacağız. 2 de yerli oyuncu alacağız.
Gelecek sezon hedefi ne?
Süper Lig.
2015-2016 futbol sezonu öncesi ilimizi seçen bir diğer takım da Balıkesir. Balıkesir Spor Teknik Direktörü Erkan Sözeri, Yiğit Gökoğlan ve Dilaver imza sonrasında kampımıza katılacak dedi. Sözeri şöyle devam etti.
Gerçekten çalışmalarımız iyi gidiyor. Oyuncu arkadaşlarımız istekli, arzulular. Biraz yoğunluk var antrenmanlarımızda. Yoruluyorlar arkadaşlar ama bunun kendilerine sezon içinde pozitif olarak döneceğini bilerek çok özverili çalışıyorlar, fedakarca çalışıyorlar, istirahatlerini iyi yapıyorlar. Bakıldığı zaman yeni bir takım da oluşturduğumuz ortada. Geçen seneden kalan 6-7 oyuncumuzdan sonra. O kaynaşmayı da sağlamaya çalışıyoruz ama umduğumdan çabuk kaynaşma olduğunu düşünüyorum. Yarın inşallah kampımıza Yiğit Gökoğlan'la Dilaver Güçlü de katılacak.
Kadromuzu biraz da genişletmiş olacağız. Yani amacımız burada bizim Balıkesirspor'un tekrar düştüğü lige, Süper Lig'e yani ait olduğu lige tekrar geri dönmesi. Bunun için çalışmalarımız sürüyor. Oyuncularımız da bu anlamda istekliler, arzulular.